Evet değerli izleyicilerimiz, Talas'taki yolculuğumuz devam ediyor. Dediler ki Talas'ta Sedir'in hakkını veren bir kadın var dediler. Gidelim ziyaret edelim dediler. Röportajı gerçekleştirmek için de Sedir'i seçtik. Gerçekten şöyle Kayseri'den rüzgar gibi geldik geçtik diyoruz. Anneciğim nasılsın?
İyiyim yavrum, sağ ol.
İyisin tabii, burada olup da iyi olmamak mümkün mü?
Sağ ol yavrum.
Gördüğün gibi tavan yüksek. Hava temiz. Ev geniş. Avlu büyük.
Çocuklarım iyi.
Çocukları iyi tabii, muhtar.
Muhtar.
Maaş dolgun.
Dol.
Babası da muhtar mıydı?
Yok.
Sen muhtara gelin gitmedin yani.
Yok. <laughs> Gitmedim.
Gitmedin. Yaş kaç? Yaşını bilmiyor musun? Ciddi mi bilmiyorsun?
Bilmiyorum.
Ben anlarım. İsim ne?
Şazimet.
Şazimet. Soy isim?
Alakuş.
Alakuş. Şazimet Alakuş. Uzat elini Şazimet annem. Öbür elini de uzat Şazimet annem. Şimdi senin şuradaki ellerdeki buruşukluğa, damarların yönüne, şekline, yüzüğü hangi parmağa taktığına bakarak bir tahmin yapacağım. Şazimet anne, senin yaşın şahsi tahminim 85.
Doğru.
Bildin mi?
Bildim. <laughs> Bildin.
Yani diyorsun ki gözlerimin altında çıkmış kazaya atıyorsun Harun baya baya diyor. Ha? He? Şazimet anne. Nasıl, mutlu musun?
Mutluyum. Çok şükür olsun.
Enişte nerelerde? Enişte nerelerde?
Öldü.
Öldü. Ne zaman? Sağa sola bakma, kopya çekme. Ne zaman gitti? Adı neydi?
Mehmet Alakuş.
Aşık mı mıydın Mehmet abiye?
Hayır.
Ne? La adam duymasın.
Duyuz.
Ya duysun nasıl olsa diyor, giden var mı diyor, dönen de diyor değil mi? <laughs> Yaşasaydı yüzüne de diyebilir miydi?
Verdiler. Verdiler geldik. Verdiler geldik.
Nasıl verdiler geldik?
Şimdi ana baba verdi geldik. Şimdi öyle değil. Kızlar.
Şazimet anne niye gülüyorsun? Ciddi bir konu konuşuyor.
Eskiden kızlar <laughs> kalırdı, şimdi oğlanlar kalıyor evde.
Nasıl kalıyorlar? Bekar mı var hala seni? Senin bekar çocuk mu var?
<laughs> Var.
Evlenmedi.
Yok. Kız yok. Kaçan kaçan.
<laughs> Nasıl kaçan kaçan? Bir tane de seninkine kaçsaymış. Bekar çocuk mu var sende?
Var var.
Ya torun var.
Torun torun. Torun.
Kaç yaşında?
<laughs> Ne bileyim.
İyi de şimdi öyle kolay kolay evlenmiyorlar. Aşık olmaları lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.